Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar Umut Aksakallı'nın getirdiği, Meksika'dan getirdiği Meksika sosunu deneyeceğiz arkadaşlar. Getirmedin ama.
Meksika'dan getirmedim, hemen şöyle. Zaten ben bir Eminönü'nde acı biber videosu çekmiştim. Kanka bu 6 milyon Scoville acı var arkadaşlar bunda.
Ne?
Acı eşleri Scoville olarak ölçülüyor.
Scoville ne mesela?
Scoville acı eşdeğeri gibi düşünebilirsin.
Tamam anladım da
Acı birimi.
Derecesi.
6 milyon ne oluyor?
6 milyon çok büyük bir acı demek kanka.
En acısı.
En acısı.
Ultra ultra ultra.
Bunun arkadaşlar bir parça diyorsunuz. Biz şimdi buna...
Ben yapmam. Ben görmem. Hey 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 hey.
Acıtmalı.
Burada benim delikanlılığıma laf ediyorsunuz.
Tamam o zaman.
Ya yok canım, estağfurullah.
Oğlum.
Hey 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 hey.
Hey, her yerini.
Elimi de yakıyor. Oğlum o zaman ne ağzıma alacağım?
Evet, her yerini yapıyor.
<laughs> Bugün arkadaşlar yine taşındım. Bana diyorsunuz ki Allah belanı versin. Bu adam ne yapıyor diyorsun. Cidden ben ne yapıyorum Berat?
Bilmiyorum.
YBJ'nin yaprakları bunlar.
Bunlar benim yapraklarım.
Oha.
Berat'ın İngilizcesi iyi. Berat çevir.
Burada diyor ki bu dünyada rastgele bir insan olabilirsin diyor. Ama
Ama diyor asla YBJ olamazsın diyor. Sürekli kapımı çalıp kaçıyorlar. Kovası açılmıyor. Aa, açılıyor. Hop kardeşim ne yapıyorsunuz ya?
Oha!
oha.
Bekir abi.
Kardeşim niye giriyorsunuz? Burada müsait olmayan şeyler var.
Bekir abi hayırlı işler abi.
Abicim ne yapıyorsun? Çekme.
Abi pardon abi.
Şimdi <laughs>
Biz YBJ'ye baktık da pardon.
YBJ nerede?
Bilmiyorum, az önce çıktı.
Ben de hiç görmedim onu. Bak şimdi güzel bir sürpriz hazırladım da.
Allah Allah. YBJ abimize mi?
Şimdi YBJ hızlı çocuktur. Bir tane dedim yetmez.
Hı hı.
İki tane.
Bu aralarda biraz biliyorsun keyfi kaçık.
Öyle mi?
Öyle.
Çok önemli değil. <laughs> Evet. Nerede o çocuk gelsin de. Şey.
YBJ nerede abi? Arasanıza.
Ben bir arayayım ayıp ne ya. Alo. Ha. Tamam.
Ne diyor abi?
Dinlemedim ki ya.
Dinlemeyeceksen niye aradın?
Ne?
Dinlemeyeceksen niye aradın? Bekir abi.
Neyi aradım? Ben YBJ'yi mi aradım?
Kimi aradın abi?
Ya tamam ya, çıkın çık çık çık.
Niye böyle davranıyor ya?
Bütün olayı bozdunuz.
Bu bizi sevmiyor mu?
Bütün olayı bozdunuz çocuklar.
Niye lan? <laughs>
Çağırmayın o çocuğu. Yapmıyorduk.
Bir yıl.
Bir yıl uzun zaman.
Çok uzun.
Neredeyse benimki kadar uzun. Konsantre oluyorum.
Taktik mi bu?
Şu an öyle yapınca senin ne yapacağın aklıma geldi.
Ha, ne yapacağım?
Tamam ben buldum. Tamam.
Yapayım mı?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, 1-0.
Ben geri dönüşleri seviyorum ya.
Dur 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 tamam. Taş kağıt makas. Aa!
Ama öyle sıkıntı var.
Kes lan sesini. Adam mı oldun lan sen? Turşu. Aslanım oğlum. Hoş geldiniz. Evet, bugün yanımda hiç önemli insanlar yok. Yani zaten hareketlerden de anlıyorsunuz. <laughs> Benim hayat felsefem hayat boş, pompala coş biliyorsunuz.
Ne alaka?
O arkadaşlar beni 2 saattir bekletiyorlar. Saat 4'te anlaştık. Saat 7'de videoyu çekiyoruz.
Ali yüzünden.
Birazdan felsefemi uygulamaya başlayabilirim arkadaşlar.
Peki 950 elmas al yazdın mı?
Yazmadım.
Bu videoyu da atmıyorum diye bizi dövüyormuş değil mi?
Maksimum kaç elmas al yazdın?
Bir şey söyleyeceğim. Götün acıyacağına kalbin acısın.
Ne alaka?
Alaka.
950 elmas yazarsam girer.
Ha.
30 elmas yazarsam anladın?
Ha.
Sen şu bacağını indir bence. Bu ne ya? 30 elması aldık.
Arkadaşlar niye her şeye gülüyorsunuz? Ben mi anlamıyorum? Ben bunun girişine giderim.
Bir karakter al.